Şimdi şöyle başlayalım. Diyor ki bir ikrar. Muhalefet etmemişler ya, muhalefeti <laughs> bilmiyorlar. Diyor ki senin diyor gelirinin 4 katı borç vardı diyor. Sen niye 4 sene bekledin? Niye 4 sene beklediğimi kendisi söylüyor zaten. Cevap vermeme gerek yok. Kardeşim sen bu belediyeyi batırmasaydın da ben beklemeseydim. Yani 351 icra dosyasıyla uğraştı bu kardeşiniz. 351 dosyası onun altına düşüren bir yönetimiz biz. Yani bizi eleştireceksiniz ama bakın, bakın arkadaşlar, ilk kez, ilk kez, ilk kez, ilk kez şimdi vatandaş sizi dinledi. Bir daha doymadıysan yarım saat konuştun ya, bir daha konuş. Gel bir daha konuş. Ne güzelliği, ne yapacağım yani ne? Kardeşim senin söylediğin gibi hayalli konuşmuyorum. Ben resmi, efendim söyleyeyim, hukuki rakamları söylüyorum. Olur mu öyle şey? Allah Allah. Biz 4.554 olan borcu düşürmediniz diyor ya. 2020 yılında yapılandırma oldu biliyorsunuz. Yapılandırmadan sonra bizim 10 yıla yayıldı borçlar. Dolayısıyla 4.754'e çıktı borcumuz. Ve şimdi şükürler olsun 4 milyar 100 milyon civarındayız. Ve bizim taahhüdümüz odur ki yıl sonunda 4 milyarın altına düşüreceğiz. Söyledik mi bunu? Söyledik. Peki bu sene 3. yılın sonunda gelirimizin borcun üstüne çıkacağını söyledik mi? Söyledik. Yaptık mı? Yaptık. Bir mühendis.
Siz mi çıkarttınız? 7 milyar merkezi bütçeden vergilerden gelen %6'lık payı var.
Evet. Onu da söylüyorum.
Allah aşkına ya.
Onu söylüyorum. Onu söylüyorum. Ya şimdi tabii çıktınız konuştunuz bir saat. Zeydan Karalar konuşacak. Söyledikleriniz de hepsi gidecek. Vatandaş la Zeydan Karalar daha doğru söylüyor diyecek. Telaşlanıyorsunuz. Telaşlanmayın. Benim söylediğimin hiçbir şeyi yok. Hayali konuşuyorsunuz. Muhalefete doğru yapmıyorsunuz. Bakın, bakın.
Tamam, 8,5 milyarda sizin katkınız ne onu söyleyin.
Ben de var mı daha müdahale? Siz de müdahale edin ya. 3 kişi yetmez. 3 kişi yetmez. Yalan şimdi adamın kafasını bozmayın. Yalansız konuşuyorsunuz. Yalansız konuşuyorsunuz. Yalanı siz konuşuyorsunuz. Bu memlekette. Boş verin konuşmayın.
Hayır, siz bize söylerken Allah aşkına.
Yalansız konuşuyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Abi siz söylüyorsunuz zaten. Bakın bu nasıl oldu? Bu nasıl oldu? Dinleyin arkadaşlar. Ya telaşlanmaları normal. Bırakın biraz. Bırakın biraz. Telaşlanmaları normal. Diyor ya Vedat kardeşimizle Ozan kardeşimiz. Ya sen ne hava atıyorsun? Zaten devlet veriyor sana bu parayı. Öyle demediler mi? Devlet veriyor değil mi? Bizim grup başkan vekilimiz de elbette bütün belediyelerin büyük gelirlerinin zaten kaynağı devlet. Buna neyi övünüyorsun? Bana kıyak mı yapıyorsun yani? Yani başka belediyeye yüzde bilmem ne veriyor da bana onun 3 katı mı veriyor? Hayır. Zaten vermesi gerektiğini veriyor. Yasa bu, kanun bu. Orada bir kısıtlama yok. Ama şu var bakın arkadaşlar. Diyor ya siz mi arttırdınız? Evet biz arttırdık. Dikkatle dinleyin sevgili vatandaşlarım. Şimdi 2021 Şubat ayı gümrük vergilerinden Adana'ya düşen pay 238 milyon. Mart toplam vergi, toplanan vergi. Adana belediyesine düşen pay değil. 314 milyon. Nisan'da 234 milyon. Mayıs'ta 334 milyon. Haziran'da 379 milyon.
Ne yaptınız? Siz mi artırdınız bunları başkanım? Bunlar ülkenin ihracat ve ithalatında iş adamlarımızın şu anda geldiği
Yani anladın ne diyeceğimi tabii. Anladın, anladın. Söylediğim boşa düşecek. Arkadaşlar ay ortalama yıllık böldüğünüzde yıl sonunda biraz artıyor. Ortalaması 360-370 milyon ay. Bakın bu kardeşimiz devreye giriyor. Bakın şimdi bu belediye kaç yıldır var? Kaç yıldır ithalat var? Kaç yıldır Mersin ve Hatay aslanın payını alıyor? 30 yıldır, 40 yıldır, 50 yıldır. Bunu gören var mı? Buna müdahale eden var mı? Yok. Kim müdahale etti? Ben müdahale ettim. Ve hemen söylüyorum. Bakın Nisan 1.419 milyona varmış ithalat vergilerinin Adana'ya yatan payı. Haziran 2 milyar 108 milyon. Temmuz 1 milyar 611 milyon. Farkı görüyor musunuz? 5 kat, 6 kat, 7 kat. Ağustos.
Bunlar da sizin katkınız yok.
Ağustos. Ayıp ya, ayıp ya, ayıp ya. Resmen ayıp ya. Resmen ayıp ya. Resmen ayıp ya.
Hangi projeyi Adana'ya kazandırdınız?
Ağustos. Bak bundan sonra konuşmanızı dakikada bir keserim kürsüden. Mikrofonu da kapatırım. Bakın size söyleyeyim. Size söyleyeyim. Ayıp bu. Ayıp bu. Ayıp bu. Biraz da takdir etmesini bilin, bilin. Sizden daha iyi iş yapan bir adamı da takdir edin. Bilin biraz onu ya. Şimdi bakın. Ağustos, Temmuz, Haziran'da 2 milyar 108 milyon, Ağustos'ta 253 milyon, bu ayda 2.214 milyonmuş. Adana'ya ithalattan dolayı yatan vergi. Şimdi 300 milyonken %6'nın 60'ı ne yapar? Ne yapar? Soruyorum size. 20 milyon. Ne o? İthalat. 300 milyonu 0,6 ile çarparsanız 18 milyon eder. Onu da 60'ını alırsanız yaklaşık 11 milyon eder. Öyle değil mi? Peki 2.2'nin %6'sını alırsanız ne yapar? 144 milyon yapar. Onun da 60'ını alırsanız ne yapar beyefendi? Çarp beyefendi 70 milyon üstünde çıkar. Yani bu kardeşiniz bunu gördüğünden sonra çalışmaları sayesinde Adana'nın gelirini bu ay sadece devletin verdiği gelirin üstüne tam 70 milyon arttırmış. 70 milyon. Alkışlamanız lazım bunu Adana açısından. Alkışlamanız lazım. Evet. Şimdi Evet. Şimdi toplamda biz son 6 ayın ortalaması 2 milyon. Geçen senenin ortalaması 350 milyon. 350 milyon. Onun farkının %6'sının 60'ı kadar Adana'nın gelirini arttırmışık. Anlatabiliyor muyum? Onun için 351 icra dosyasını çözmüşüz. Onun için bu belediye iş yapamaz halden iş yapabilir hale gelmiş. Ve onun için arkadaşlar, bu onun içindir. Bu yıl uzun süreden sonra ilk kez yatırıma %30'un üstünde pay ayırmıştır belediye. Onu da söyleyeyim. Bu bir müjde. Şimdi bakın arkadaşlar, şimdi Adana'nın geliri bu da yetmez. Ben 8 milyarla falan tatmin olacak bir adam değilim. Ben Millet İttifakı'nda Adana'nın gelirinin ayda 1 milyar olmayı burada söyleyen bir adamım. Yaklaşık ayda 1 milyar olmalı Adana. Yaklaşık geliri 1 milyar olursa o hepimizin arzu ettiği Adana dönüşür, değişir. Bu iş öyle lafla falan olmuyor biliyorsunuz değil mi? Suyla da olmuyor. Su ancak böyle ağzınız kuruduğu zaman içiyorsunuz yani. Evet. Şimdi arkadaşlar şimdi şunu söylüyorum. Diyorum ya, peki Adana'nın gelirinin 22. sırada olduğunu söyleyen bizden başka bir belediye başkanı duydunuz mu? Duydunuz mu arkadaşlar? Adana'nın komşu illerin hepsinden daha az para aldığını duydunuz mu? Biz çıkarttık bunları. Hala tahammül edemiyorum ben. Hala Adana'nın çevre illerden az geliri olmasının 30 büyük şehir içerisinde 22. sırada olmasını ben içime sindiremiyorum. Siz sindiriyorsanız bir şey diyemem. 100 sefer burada konuştuk. Bütçeyi değiştireceksiniz, olacak bitecek.